Abi öyle şeyler çok. Antep'te beni taşladılar gavur diye. Gaziantep'te gavur diye beni taşladılar. He. Yani. Ya <laughs> abi nasıl gelim yaşayayım, gözünüzü seveyim. Nasıl taşladılar? Abi sizin haberiniz yok mu? Kaç defa anlattım la yayınlarda. Var, anlattım anlattım şeytan anlatmadın yok. Bir daha abi ya neyse dur bir daha anlatayım dur. Ben o zamanlar Knight oynuyorum bak abicim. Knight Online oynuyorum, tamam mı? on beş on altı yaşlarında falanım. Tamam mı? Knight'cıyım, fena Knight'cıyım amına koyayım. Gece gündüz Knight Online oynuyorum, tamam mı? Ben bir char dizdim abi, Warrior. O zamanlar da sekiz H B'm var, Hellbreaker, sekiz Chitin Set, Dual Rock, Dual P E, Iron Neck, Iron Belt. Yani o zamanlar var ya kral char amına koyayım. Warrior'la var ya giriyordum C S'ye tüt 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 her ikisi dümdüz ediyordum. O, o zaman var ya manyak bir char'dı. Tamam mı? Ben char'ı dizdim abi. Anam geldi, okullar tatile girdi, yaz tatili. Anam geldi, hadi Türkiye'ye gidiyoruz. Ya o anne diyorum ya arkadaş ben Knight oynamak istiyorum. Ha yok, Türkiye'ye gideceğiz. Ya anne ben gelmeyeyim siz gidin. Ya yok sen de geleceksin. Aldılar beni Türkiye'ye götürdüler. Gaziantep diye bir yer var. Pardon, Gaziantep'in içinde Perlikaya diye bir yer var. Benim dayımgil orada yaşıyorlardı eskiden. Şimdi yaşamıyorlar. Şimdi Çetinkaya'nın oraya taşındılar da. Perlikaya'da yaşıyorlardı önceden. Girdik şimdi abi. Oturuyorum ben Antep. Dayımgilin evinde oturuyorum. Sıkılıyorum. Benim kafam hep çarda. O çarı sattı arkadaş. <laughs> Yani o çar, o çar zaten boka gitti. Benim aklım hep çarda abi. Benim aklım hep çarda. Knight Online abicim şimdi burada boş boş oturuyorum, televizyon izliyorum. Şimdi ne güzel P K atıyordum diye ya. Karataş'a mı? Bilmiyorum abi, Çetinkaya mı ne diye bir yer var. O mağaza var ya Antep'te oralarda. Çetinkaya. Şeyde City'de yani e, Center'da galiba. Ben dedim dayı dedim ya buralarda internet kafe var mı? Var dedi, yaşları ileri git dedi, orada internet kafe var dedi. Tamam dedim. Ya merkez merkez he. İndim abi. Gidiyorum şimdi, tamam mı? Bir internet kafe buldum abi. İnternet kafeye girdim abi. Abi dedim bir tane masa alabilir miyim? Tamam dedi. Girdim oynuyorum, tamam mı? Böyle on tane mi beş altı tane mi kel ufak çocuklar var abi. Ufak çocuklar kel, hepsi kel. Galiba anneleri direkt sıfıra vuruyor saçlarını. Tamam mı? Ben oynadım abi şimdi bilgisayara oynuyorum. Knight Online yok. Knight yok. Adamların bilgisayarında Knight yok. Abi dedim Knight Online yok mu? Yok dedi. Ya neyse tamam dedim. Şey Vice City vardı o zamanlar. Vice City, G T A, Grand Theft Auto, Türkçe Gitar, Keta. Ya işte anladınız amına koyayım. Vice City'ye girdim abi, oynuyorum tamam mı? Bir tane çocuk geldi yanıma. Abi ben de oynayabilir miyim? Abi ben de oynayabilir miyim? Ya arkadaş oyun oynuyorum. Tam o zaman da var ya abi hani G T A <laughs> arabayla girip orospuyu çağırıyorsun ya arabanın içine. <laughs> O zaman da tam onu yapıyordum abi, gidiyor tamam, yolda yürüyor. Kornaya basıyorsun, orospu gidiyor arabanın içine. Sonra bir yere gidiyorsun, araba sallanıyor böyle. Tam almışım abi. Ya ben de oynayabilirim, ben de oynayabilirim, ben de oynayabilirim. Ya dedim, git dedim ya. Allah yeter, sinir oldum lan. Harbiden sinir oldum abi. Ondan sonra abi ben oyunu oynuyorum tamam mı? Benim o zamanlar bir altın zincirim vardı. Dayımdan hediye. Zincirim var abi. Abi bak böyle bilgisayar oynuyorum abi bak böyle. Tamam mı? Benim zincirim küt önüme düştü. Zincirim küt önüme düştü. Lan sen nasıl onun şeyini yaptın? Nasıl açtın? Hiç ruhum duymadı bak. Ruhum duymadı bak. Pat diye önüme düştü. Zincire baktım. Benim zincir. Arkama döndüm. Abi vallahi ben yapmadım abi. Abi vallahi ben yapmadım dedi. Lan derim, cart derim böyle kalktım, rat derim böyle. Aaaa dedi, kaçtı gitti çocuk. Tamam mı? Bok yedik. Ben bir on dakika daha oynadım oyunu abi. Tamam mı? Kalktım. Paramı ödedim. Şeye doğru gidiyorum. Dayımın evine doğru gidiyorum. Tamam mı? Benim kulağımın burasında abi bir taş zınk. Zınk. Burama böyle, burama burama böyle değdi, önümden gitti abi. Tamam mı? Arkama bir döndüm. Bu çocuk toplamış abi ufak çocukları. En az <laughs> on beş tane, yirmi tane. Pis gavur! Pis gavur diye beni taşlıyorlar amına koyayım. Baktım ulan dedim ben şimdi bunlara dalsam bir iki tanesini yerim, gerisi beni döver. Ben de döndüm kaçtım. <laughs> Döndüm topuk. Topuk abi kaçıyorum koşuyorum koşuyorum. Dayımın gelin evine girdim, nefesimi dayım. Dayı diyor. Çocuklar bana taş atıyor. Dayım gülüyor ya. Ya gülüyor gülüyor ya. Gülüyor ya. Dayı dedim. Bana taş atıyorlar dedim. Dayım gülüyor ya. He. O zaman ben de on beş on altı yaşındayım la, ufak çocuğum. <laughs> He. <laughs> Yani ya abi bir de Türkiye'de her yerde taş var bak. O ne alaka abi? İki kişi kavga edeceğine yerde taş alıp birbirine taşlıyorlar. <laughs> What the fuck? Çok gördüm Osmaniye'de falan. Yerde taş alıp birbirlerini taşlıyorlar amına koyayım. Yani kavga yok. Taş atıyorlar birbirlerine. Her yer taş. <laughs> He. <coughs> İyi kafanı delmemişler he valla. Abi böyle bir taş geçti kulağımın burasından. Verilmiş sadakamız varmış. Harbiden. Millet delirmiş. Ya o eskiden de abi, ben şimdi yirmi dokuz yaşındayım. O zamanlar